Yeah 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 yeah. Bombardino versus Tung Tung. Beni tanı oğlum, at bana bir konum. Geliyorum sinirliyim, senin geldi sonun. Kardeşlerim benimleler, tek gerçek Tung Tung. Keyifler de yerindeler, patlıyoruz bum bum.
You ballin', boy.
Benden iyisi Şam'da kaysa anla bunu Bombardino. Demişsin ki en iyi benim, gerçekten mi Bombardino? Uçan timsah mı olurmuş, çok gülüyorum ben buna. Kalka yürüyorum lan şimdi on dakika var sahura. Kardeşlerim dinler, Bombardino ağlar. Bana reis derler, krokodilo zırlar. Sopam var elimde, sana geldi sonlar. Bak herkes benimle, sana göründü yollar. Gel abini izle, edep adap öğren. Şükür et ve gizle, ben bu yoldan dönmem. Akıllı ol kanka, çok komiksin cidden. Tung tung bir marka, samimi ve içten. Sırada Bombardino Krokodilo. Videoya like attıysanız başlıyoruz. Let's go. Öncelikle merhaba, nasılsınız canolar? Bombardino her daim bulunuyor havada. Sesini duyamıyorum Tung, biraz bağır hey. Kork benden, kaç benden, geliyorum. Hmm, en iyi benim kanka, bunu biliyorum. Senin hareketlerine çokça gülüyorum. Sana buradan peşin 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 söylüyorum. Bak tavırlarına dikkat et, deliriyorum. Yeah. Mauro Icardi, Icardi'yim sanki. Uzaktan bir şut attım, ağladın mı kanki? Timsahların abisiyim, birazcık da asi. Bombardino Krokodilo, başlayalım haydi. Hayatım maraton ve güçlü tuttum bünyemi. Benim kasımın kilosu kadar Tung Tung abisi. Benim Tung'un abisi, sustururum herkesi. Bombardino Krokodilo, yeter sadece sesi. Sence kim kazandı? Bence Tung Tung Sahur kazandı ama kimin kazandığını yorumlara yazmayı unutma.